Yozgatlı hayırsever iş insanı Bilal Şahin'in oğlu Yozgat Kraft Torba Fabrikası Genel Müdürü Şevket Şahin, kırk gün önce hayatını kaybetmişti. Şahin için vefatının kırkıncı gününde Bilal Şahin Külliyesi'nde Mevlid-i Şerif okutuldu. Okunan Kur'an-ı Kerim tilaveti sonrasında hatim duası yapıldı. Mevlüt sonrası cemaate mevlüt yemeği ikram edildi.
İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Allahu Ekber.